Selam dostlar. Bugün yine ve yine artık alıştırıldığımız bir konu üzerine konuşacağız. Azar, yani canlı görüntülü sohbet uygulaması vardı ya. Ha işte o artık yok. Videoya geçmeden önce çok kısa bir şekilde kanalıma abone olmayanların sayısı çok fazla. Seni görüyorum bak seni. İzliyorsun ve abone olmuyorsun. Abone olursan, videoyu beğenirsen, düşüncelerini de yorumlar kısmında bizimle paylaşırsan çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Niye artık o azar yok derseniz de erişim engeli uygulama. Resmi bir açıklama yok, gerekçe yok, sebep yok yine aynı şekilde. Biz de doğal olarak neden kapatıldı diye soruyoruz ama cevap da yok. Bunu söylerken sadece Azar'dan bahsetmiyoruz aslında. Çünkü uygulamaya en az bir kere bile girmiş birisi uygulamanın nasıl bir yer olduğunu gayet iyi bilir. Ki uygulama rezalet bir yer aslına bakacak olursanız. Hani uygulama pratikte düşünce olarak iyi. Çünkü insanların belki de can sıkıntısında sohbet edebileceği bir uygulama. Ama her uygulamada olduğu gibi bu uygulamada da kötü niyetli kişiler bulunuyordu. Hani o yüzden diyorum bu durum sadece Azar için bir mesele değil. Bu durum Türkiye'de internet ve teknoloji yönetiminin geldiği noktayı gösteriyor. Keyfi kapatma, hiçbir açıklama yok. Vatandaş neye göre yargılayacak, neye göre doğru yanlış diyecek. Hani artık gerçekten tam olarak Türkiye olarak Orta Doğu'nun yeni Kuzey Kore'si oluyoruz diyebilirim. İşte bu örnekler tam olarak bunu gösteriyor. Tabi bazı insanlar çıkıyor, iyi olmuş, bir dönem tüm TSK oradaydı gibi yorumlar yapıyor. Ben şahsen Azar'ı kullanmıyorum arkadaşlar. Kullanıyor olsam da kullanmasam da internetin doğasında her zaman kötü niyetli kişiler var, olmaya da devam edecek. Bunu inkar edemeyiz. Hepimiz hemfikiriz bunda. Ki sosyal medya özelinde değil tabii ki bu. Hayatın her yerinde o kötü niyetli diyebileceğimiz kişiler var olacaklar her daim. O yüzden de sosyal medyada, oyunlarda, forumlarda her zaman böyle insanlar vardır. Hatta mesela sokakta kötü niyetli insanlar var diye sokağa çıkmayacak mıyız? Okulda tırnak içerisinde suça sürüklenen çocuklar olabiliyor diye okula gitmeyecek miyiz? Mantık bu kadar uçuk olmamalı bence. Şimdi Türkiye'de interneti yönetenler bunu anlamıyor gibi. Denetim şart abi. Her platformu, her uygulamayı denetleyemiyorsan onu keyfi olarak kapatamazsın. İnsanlar kullanımını kaybeder, özgürlükleri kısıtlanır. Kimse bir şey anlamaz. Hadi geçerli bir sebep sunulsaydı tamam yargılar, karar veririz ama hiçbir açıklama yok. Neden kapatıldı, niye kapatıldı bunu anlamıyoruz. Üstelik bu sadece Azar değil. Daha önce bildiğiniz gibi Discord, Roblox, Wattpad ve bunun gibi daha birçok sayabileceğimiz platform kapatılmıştı. Keyfi kapatmalar ve yasaklar bir alışkanlık haline geldi yani. İnsanlar artık neye güveneceğini bilmiyor. Özgürlük diye bir şey kalmıyor. Her şey denetim ve keyfi kararlarla kontrol ediliyor. Ben şunu söylüyorum. Kötü niyetli kişiler her yerde olabilir. Ama çözüm onların bu zihniyetlerini yok etmek, sistemi düzgün denetlemek olmalı. Çünkü çocuklar interneti kullanıyorsa onlara uygun filtreler, denetleme mekanizmaları olmalı. Kötü niyetli birini engellemek için bütün platformu kapatmak, bu mantıkla gidersek sokaklar, okullar, her şey kapalı olmalı. Mantıklı mı? Değil tabii ki. O yüzden dostlar şunu bilin. Keyfi kapatmalar özgürlükleri kısıtlar. Vatandaşın güvenini azaltır ve Türkiye'yi teknoloji yönetiminde dünya ile rekabet edemez hale getirir. Bu sadece azar meselesi de değil yani. Türkiye'nin sosyal medya geleceği meselesi. Yani kısacası denetleme şart, açıklama şart, şeffaflık şart. Sizler Azar'ın kapatılması ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.